ibandee rezilliği. Bir Minecraft sunucusu yapıyorsunuz ve bunu insanların oynamasını istiyorsunuz. Fakat oynamaları için reklam yapmanız lazım. Cebinizde birazcık paranız var ve bunu Minecraft sunucu reklamı yapan bir YouTuber'a vermeniz gerekiyor. İşte şimdi size ibondee'nin rezilliğini anlatıyorum. Faction sunucu açılışımız vardı ve ibondee'ye reklam verme kararı aldık. beş bin beş yüz T L'ye reklam aldık. Tarihleri yirmi yedi Aralık ve yirmi altı Ocak olarak belirledik. yirmi yedi Aralık günü gece on ikide video yapması için bize yazdı. Videonun izlenmesi için gün içinde paylaşılması gerekiyordu. Ne gece videoyu mu yapacaktı? Tabii ki yapamadı ve ertesi güne sarktı. Dedik yoğun olabilir, hasta olabilir, kötü bir zaman geçiriyor olabilir. ibondee'yi uyardım ve bir sonraki videoyu bir hafta önceden ayarlaması gerektiğini söyledim. Fakat tarihler yirmi beş Ocak'ı buldu. Bu arada bu videoyu kendi herkese açık Instagram storylerinden alıyorum.
yirmi beşte, yirmi beş Ocak'ta gittim. Bugün yayınlanacak videonun her şeyini hazırladım.
Her şey yalan. Burada konuştuğumuz ekran fotosunu görebilirsiniz. Bize gece on ikide yazmış ve metni gece ikide bitirmiş. Gece ikide bizim aktif olmamızı nasıl bekleyebilirsin?
Yani dedim ki arkadaşlarım uyuyor. Yarın sabah kalktıkları zaman onları toparlarım, video kaydını alırım, videoyu yayınlarım. Tamam mı? Bunu dedim.
Bu dediklerinde tamamen yalan. Bize herhangi bir şekilde yarın kayda alırım, onlar uyuyor demedi. Ve yirmi altı Ocak'ta öğlen paylaşılması gereken videoyu yapmak için tekrar akşam altıda geldi. Böyle bir saçmalık mı olur? Instagram'da kendi takipçileri de amık sunucusu diye de anket paylaşmış. Onlarca yalanla insanları manipüle etmiş. V I P üyelikler satıp bir ay sonra ortadan kaybolan her sunucunun reklamını alıyorsun. Sırf para için çocukları dolandırıcılara yönlendiriyorsun. Artık düzelmişsindir diye düşündük ama iş etiği sende hiç yok. Eğer sen de sunucu yapmayı düşünüyorsan ne olur kendi videolarını kendin yap. Bu tarz insanlarla uğraşma. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.